Birçok çeşidi var. Bunlardan bir tanesi de hayvan sevgisi. Hiç kimse beni bu soğukta, bu soğukta dışarıya çıkaramazdı Karam'dan başka. Sabah Karam'ı gezdirmek için müthiş soğuk bir Bodrum sabahına uyandık ve dışarı çıktım. Karam, kızım geziyor musun sen? Arkadaşlarını görüyor musun? Evet, şu an Bodrum Bitez Marina'dayım. Tekneler uyuyor. Çok soğuk hava ama yine de Bitez güzel. Ee, bur- burada bir sürü özel tekne e, duruyor. Biraz ileride belediye, e, Bitez Belediye Kafe'nin önünde de günlük tekne turları yapılıyor. E, yazın havalar ısındığında her sabah saat onda tekneler hareket eder ve bütün Bodrum'u gezdirirler. Çok da keyifli olur, yemeklidir bu turlar. E, geldiğinizde mutlaka Bitez'den bir tur alın. Çok güzel yerlere götürüyorlar. Çok güzel yerlerde denize giriyoruz. Evet, çok soğuk bir sabah. Çok ellerim dondu. Daha fazla çekemiyorum. Karam arkadaşlarını buldu. Karam kızım. Oo, hepsi de kara. Oynayın bakalım. Birazdan belediye kafeye gidip bir sıcak çay içmeliyim. Yoksa ısınamayacağım. Ee, Bodrum Belediyesi'ni de e, App Store'dan indirdiğinizde e, indirim alabiliyorsunuz Bodrum Belediyesi'nin sayfasına gelen kodla. Belediyeye ait kafeler Bodrum'un her yerinde son derece güzel hizmet veriyorlar. Fiyatlar da daha mantıklı.